Evet sevgili dostlar, on sekiz Ocak iki bin yirmi beş yine Sami Kaptan'la geldik. Havayı güzel görünce dayanamıyoruz. Kurtlar kaynamaya başladı değil mi Sami Kaptan?
Evet.
İnşallah yiyecek balığımızı alırız. Oltası olan herkese rast gelsin. Avda görüşeceğiz birazdan. Vay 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 vay. Hay, al balıkları içeri, al balıkları. Vay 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 vay. Bu ne be, bu ne be, bu ne be. Kazım Usta gene kırdım balığı. Haydi bakalım Sami Kaptan. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. Haydi bakalım.
Evet hocam, ne yaptın böyle kırlangıç?
İki tane kırlangıç.
Evet.
Hemen zarar vermeden suya iade edeceğiz Sami'ciğim.
Hemen onları sal.
Bir dakika dur. Evet.
Oh bak bak bak.
Haydi bakalım.
At bakalım onu. Attık.
Bir de eşi var burada.
Eşi de var burada.
Onlar eş. Analı kızlı, karılı kocalı geziyorlar. Hemen bunu da zarar vermeden. Evet.
Aynen göster. Tamam. Hadi at.
Haydi bakalım. Kazım Usta gene ince takım karıştıra karıştıra ama balığın içinden geçiyor. Kovayı doldurdu. Ay Sami Kaptan be.
İşte Sami kaç tane var?
Bu ne be? Ne yaptın be?
Çek abi görelim.
Ne yaptın be?
Çek görelim.
Kırdım balığı be. Haydi bakalım.
Evet sevgili dostlar, on sekiz Ocak iki bin yirmi beş günlerden cumartesi, yine Sami Kaptan'la kaldığımız yerden devam ediyoruz Sami Kaptan.
Evet.
Hava bugün biraz sertti ama güzel balık yakaladık. Yiyeceğimiz balığı aldık. Birazdan cızırtı başlayacak. Teşekkür ederiz Sami Kaptan bizi yine teknende ağırladığın için. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Oltası olana rast gelsin.
Hadi bak. Evet. Cızırtı başladı. Sami Kaptan gene yaptı yapacağını. Evet Sami Kaptan.
Evet hocam.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
İşin en keyifli tarafındayız değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Aynen.
Masamız aynı.
Aynen. Herkese böyle yakaladığı balıkları sağlıklı, afiyetle yemek kısmet olsun.